18 Mayıs Çarşamba gününden herkese günaydın. Yepyeni bir gündeyiz ve tabii ki takvim bugün düne göre biraz daha sakin gibi görünse de tabii ki açıklanacak olan veriler çok daha önemli. Özellikle enflasyon verilerini takip ediyor olacağız bugün ve İngiltere tarafına bakacak olursak enflasyon Nisan ayında bir önceki açıklamaya göre beklenti yüksekti tabii ki. Beklentinin altında kalmış olmasına bakmayalım çünkü önceki açıklamaya göre bir hayli yüksek bir enflasyonla karşı karşıya İngiltere'de. Ve Euro bölgesine bakacak olursak beklentileri önceki açıklamayla paralel görünmekle birlikte burada da yüksek bir durum, yüksek bir açıklama söz konusu olabilir. Çünkü Lagarde'ın konuşmalarına da bakacak olursak özellikle Temmuz ayında bir faiz artış sinyali verdiğini de düşünecek olursak demek ki enflasyonda, özellikle de tüketici enflasyonunda bir yükseliş yönlü beklentinin olduğunu aslında gizliden gizliye söyleyebiliriz. Bakalım açıklama hangi yönde gerçekleşecek ve tabii ki 15.30'da ABD'den inşaat izinleri açıklamasını izliyor olacağız, takip ediyor olacağız. Önceki açıklamaya göre de düşük bir beklenti mevcut. Ve hemen ardından tabii ki Kanada dolarından tüketici fiyat endeksi yani enflasyon verisi açıklaması gelecek.
Ve beklentiye bakacak olursak önceki açıklamaya göre bir hayli düşük olduğunu görüyoruz. Ve ham petrol stokları. Ham petrol stoklarına baktığımızda da ciddi bir düşüş olduğunu gösteriyor bize beklenti. Resmi olarak da bu açıklama gerçekleşecek olursa petrol fiyatlarında yukarı yönlü bir ivmelenme 17.30 itibariyle gerçekleşebilir. O yüzden dikkat edeceğiz saat 17.30'da. Ve haberlerimize geçmeden önce şöyle bir yorumlara bir göz atalım bakalım sizlerin beklentileri nelermiş. Kadir Bey, hocam günaydın, dolarımı bozdum 14.78'den, günahım nedir? Hepimizin aslında ortak problemi Türkiye'de olmak diyelim. Aslında Türkiye'de olmak değil, bu durumu yaşatanların döneminde yaşıyor olmak bizim en büyük problemimiz. Ve gelelim haber başlıklarımıza. Küresel piyasalarla başlıyoruz ve küresel piyasalarda hisse rallisi yavaşladı haber başlığımız. Küresel piyasalarda haftanın ikinci gününde görülen risk iştahı hafta ortasında dolar ve tahvil getirilerindeki yükselişin etkisiyle yerini temkinli yatırım temasına bıraktı. Özellikle Başkan Powell'ın açıklamaları yatırımcıların risk iştahını düşürmese de Asya'da rallinin hızı yavaşlamış durumda şu an itibariyle. Git şuradan artık. Ve İngiltere'ye gelelim. İngiltere'de enflasyon 40 yılın zirvesine çıktı haber başlığımız. İngiltere'de tüketici fiyatları Nisan'da yıllık %9 artış kaydetti ve böylelikle ülkede enflasyon 40 yılın zirve seviyesini görmüş oldu. Yakın zamanda tabii ki ABD'de de aynı şekilde 40 yılın zirve seviyeleri görüldü. Ve bizde de herhalde Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyeleri görülmeye de devam ediyor. Daha da görülecek yukarı seviyeler. Ve İngiltere'de enflasyon yükseliş ivmesini sürdürürken ücretler üzerinde de baskı oluşturmaya devam ediyor. Ülkede Nisan ayında tüketici fiyatları bir önceki yılın aynı dönemine göre %9 artış kaydetti ve ankete katılan ekonomistlerin beklentisi artışın %9.1 olması yönündeydi. Mart ayında ülkede yıllık enflasyon %7 olmuştu. Ve açıklamalara bakacak olursak yani dikkatimizi çeken bir şey var. %7'ler, %5'ler, %9'lar olağanüstü enflasyon rakamları olarak lanse ediliyor. Bizdeki rakam bu ülkelerin hepsinin enflasyonunu toplasak yine de bizim enflasyon rakamlarına ulaşamıyor. İnanılmaz bir başarı içerisindeyiz. Ve altına geçelim. Altında Şahin FED etkisi başlığımız. Altın FED Başkanı Powell'ın yaptığı yeni şahin açıklamalar sonrası düşüşüne ikinci günde devam etti. Uzmanlar sıkılaşmada daha agresif bir politika beklentisinin altın fiyatları üzerindeki baskıyı da arttırabileceğini vurguluyor. Ve özellikle petrole bakalım şöyle bir. Petrolde sıkılaşan ABD piyasası fiyatlamalara yön veriyor. Haber başlığımız petrolde ABD akaryakıt piyasasındaki sıkılaşma sinyalleri fiyatlamalar üzerinde temel unsurlardan biri oldu. ABD ham petrolü 113 dolar seviyesinin üzerini gördü ve Brent petrole bakacak olursak da 112 dolara kadar yükseliş gerçekleşti.
Ve gelelim Powell. Powell ne demiş? Bakalım piyasalara yön veren açıklamalar. Powell enflasyon düşene kadar faizi arttırmaya devam edeceğiz açıklamasında bulundu. Ve özellikle enflasyon sebep faiz sonuç diye bir şey burada göremiyoruz tabii ki. Enflasyon düşene kadar para politikasını sıkılaştırmaya devam edeceklerini, enflasyonun düştüğüne dair net ve ikna edici kanıtlar görmemeleri halinde daha agresif hareket etmeyi düşünmelerinin gerekeceğini ifade etti. Dünyanın en büyük ekonomisinden birisi olan ABD ekonomisinde durumlar bu şekildeyken enflasyon düşene kadar faizi arttırmaya devam edeceğiz açıklamaları geliyor ve bu cümleyi tam tersten okuyacak olursak, tersini anlayacak olursak da bizdeki durumu algılayabiliriz. Ve gelelim teknik grafiklerimize. Euro dolar 4 saatlik grafikle başlangıç yapıyoruz. Bu yapıyı uzun süredir izliyoruz ve özellikle bölgenin altındaki fiyatlama sonrası yükseliş yönlü hareketin gerçekleşebilmesi için güçlü bir boğa hareketi gerekli demiştik ve bunu da Euro dolar bu bölgede gerçekleştirdi. Merak konusu ne olacak? Tabii ki tekrar bu bölgede bir tutunabilme durumu olacak mı? Yükseliş devam edecek mi? Yoksa tekrar bölge altına sarkma gerçekleşecek mi? Temel taraftan bakacak olursak Euro dolarda satış baskısı tekrar gelebilir ama teknik olarak inceleyecek olursak güçlü bir bölgenin üzerindeki fiyatlamanın bugün itibariyle bölge üzerinde kalıcı olup olamayacağını takip ediyor olacağız. Ve gelelim sterlin dolar. Ve sterlin dolarda özellikle bir bölgeyi işaret etmiştik. 1.25.17, 1.25.79 bölgesi ve bu bölgeden bir satış tepkisi gerçekleşebilir diye de özellikle belirtmiştik. Ancak bölgeye tam anlamıyla bir temas gerçekleşmedi ve daha erken bir seviyeden satış baskısı aldığını görebiliyoruz. 1.23.44, 1.22.51 bölgesinde tutunabilip tutunamayacağını da gün içerisinde kontrol ediyor olacağız. Euro dolardaki beklentiye paralel şekilde. Ve gelelim USD Japon yeni. USD Japon yeni dolar TL gibi bu bölgede yatay hareketini ve beklemesini sürdürüyor. Özellikle bölgenin üzerinde kapanışlar gerçekleşmiş olsa da bunlar hacimli kapanışlar değil ve tekrar satış baskısı alarak geldiği yere doğru kısa vade grafiklerde satış yediğini görebiliyoruz ve şu anki görünüme bakacak olursak bölge ihlal edildi her iki yöne de ve USD Japon yeni için en önemli bölgelerden bir tanesi artık bu alan olacak ve bu bölgenin üzerinde fiyatlama olmadığı takdirde, kapanış olmaması takdirde tekrar geri çekilme teknik olarak beklenebilir ve 126.942 takibimizde olacaktır. Aksi bir duruma karşılık tabii ki 131.250 kırılımıyla birlikte 132.670'lerde görülebilir. Ve dolar TL bakmaya korkuyorum ama bakalım ne olmuş.
Şaşırtan bir durumda değil. Ve özellikle 15 seviyesi üzerindeki kapanışla birlikte teknik ve psikolojik direnç bölgesi aşılacak olursa güçlü bir yükseliş maalesef tekrar bizi bekliyor demiştik ve beklentimiz 16.53 seviyelerine doğru teknik olarak devam edecek. 15.18, 16 pardon 15.65 dirençleri sadece kağıt üzerinde direnç görevi gördü. Buralarda herhangi bir etki olmadığını görebiliyoruz. O yüzden 16.53'lere, 17.79'lara doğru maalesef bir yükseliş durumu söz konusu gibi görünüyor. Temel taraftan da içimiz boş olduğuna göre gelelim DAX grafiğine. 4 saatlik DAX grafiğinde özellikle 14.330-14.276 seviyesini yayınları takip edenler hatırlıyor olacaktır. Bölge üzerinde fiyatlama olması durumunda ilk tepkiyi bu alandan alabileceğini ve geri çekilmenin de 14.060-13.900 üzerinde kaldığı sürece bir sonraki direnç bölgesi olan 14.543 ve 14.615 bölgesine doğru gerçekleşebileceğini ifade etmiştik. Teknik olarak bu tabii ki gördüğümüz bir hareket. Bakacak olursak impuls boyları kısalıyor ve bu bölgedeki hareket artık önemli olacak. Ardından ne yöne doğru gideceğini takip edeceğiz ve gelelim ons altın. Ons altında özellikle 1838-1832 bölgesini işaret etmiştik ve bu işareti de özellikle düşüşün gerçekleşmesi sonucunda bölgenin ziyaret edilebileceğini ve dikkat çekici bir rakam olduğunu da 1790-1786 olarak ifade etmiştik daha önceki yayınlarımızda da. Ve beklentimiz üzere tam olarak bu bölgeden tepki alan fiyat bir sonraki test bölgesine kadar yükselişini dün itibariyle sürdürdü ve Powell'ın açıklamaları sonrası tekrar geri çekilme kısmi olarak da gerçekleşmiş diyebiliriz ve beklentimiz şu an itibariyle devam ediyor. Bölge üzerinde fiyatlama olmaması durumunda ons altında geri çekilme tekrar bu bölgelere doğru gerçekleşebilir. Ve Brent petrole bakalım. Brent petrolde özellikle 114.50 seviyesi çok önemli demiştik. 114.50 seviyesi üzerinde kapanış gerçekleştirdiğini görebiliyoruz ve beklenti geri çekilme durumu söz konusu olursa ne demiştik? Özellikle bu bölgenin altında fiyatlama olmadığı takdirde Brent petrole tekrar yukarı yönlü bir ivmelenme görebiliriz diye de uyarmıştık ve özellikle bu alandaki price action tekrar güçlü satış baskısını alıcılarla birlikte aslında alıcıların lehine sonlandırmış diyebiliriz ve baktığımız üzere 114.50 seviyesindeki tekrar yeni bir yükseliş yönlü fiyatlama fiyatları 122'lere kadar taşıyabilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var.
Ve gelelim Nasdaq. 4 saatlik grafikte Nasdaq'ta beklentimiz neydi? Bölge üzeri özellikle yatay direnç hattı üstü kapanışla birlikte 12.713-12.940 seviyelerine kadar yükselişin olabileceği yönündeydi ve fiyatlama dar bir bantta kendisine dip oluşturduktan sonra yükselişini gerçekleştirdi. Ancak Powell'ın açıklamalarıyla birlikte aslında burada bir hacimsizlik durumu söz konusu. Üzerindeki direnç bölgesine yakın seyrin de tabii ki buna etkisi var. Teknik olarak da bakacak olursak hala bu bölgede ancak burada küçük de olsa bir kapanış gerçekleştirmiş. Yani bu bölgenin artık bir önemi yok. Takip edeceğimiz alan artık sıkışma bölgesinin altında fiyatlama gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Bölgenin üzerinde asıl fiyatlama olacak olursa yükseliş yönlü bir toparlanma daha da yüksek seviyelere doğru gerçekleşebilir. Aksi halde geri çekilme bu noktalardan devam edecektir ve 12.069, 11.693 yeni bir test bölgesi olarak grafiğimizde kalacak. Ve SP500 beklentimiz SP500'de de özellikle 3976.9 seviyesi üzerindeki kapanış sonrası yükseliş yönü 4101'in testi olacağı yönündeydi ve teknik olarak bu hareketi gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Bölge üzeri fiyatlama olması durumunda çok önemli bir rakam var: 4265 ve 4310. Bu noktaları mutlaka not etmemiz gerekir. Fiyatlama gerçekleşecek olursa yükseliş yönlü bir hareketle birlikte ilk tepkiyi buradan alabilecektir ve yeni bir belki de trend değişim yapısı karşımıza çıkaracaktır. Aksi halde bölgeye ulaşması durumunda tekrar buradan destek bulamayacak olursa da daha derin bir satış baskısı karşımızda olacak. Tabii ki bu uzun vade bir beklenti ama oluşması muhtemel bir hareket olduğu için takip etmeye devam edeceğiz. Ve gelelim kriptolara. 4 saatlik grafikte BTC'yi takip ediyorduk ve özellikle dile getirdiğimiz bir bölge vardı. Bu alanın üzerinde fiyatlama olmadığı sürece BTC için toparlanma senaryosu devreye giremez demiştik ve uzun vade beklentimiz bu şekildeydi. Şimdi bunu kaldıracak ve daha yakından inceleyecek olursak geçtiğimiz günlerde yatay destek ihlali gerçekleşir ve bölge altı kapanış olacaksa, gerçekleşirse yatay desteğin de ihlal edilmiş olmasından kaynaklı bu bölgede alt zaman diliminde yeni bir dönüş formasyonu gerçekleşebilir demiştik ve şu an takip edeceğimiz önemli seviye, özellikle buradaki baskıyı da görecek olursak hala ayıların gücünü koruduğunu gösterir bize ve bölge üstü fiyatlama özellikle seviye olarak bakalım 30.789 doların üzerinde fiyatlama olmadığı takdirde yatay destek ihlal edilecek olursa bu kez yeni bir fiyatlamayla BTC'de karşılaşabiliriz. O yüzden bu dar fiyat aralığını takip etmeye devam edeceğiz.
Ve gelelim Ethereum. Ethereum evet biraz daha pozitif görünüyor demiştik BTC'ye kıyasla ama muhtemelen o da kendisi, daha doğrusu o da BTC'yi takip edecek gibi bir görünüm sergiliyor. Özellikle 2140 doların üzerinde yeni bir güçlü boğa hareketi görmediğimiz sürece aynı senaryo burada da olduğu gibi BTC'de de geçerli, pardon BTC'de olduğu gibi burada da geçerli görünüyor. Bir konsolidasyon durumu söz konusu ve dar bir fiyat aralığında dalgalanmalar bakalım ne kadar devam edecek. Veya tabii ki bölgenin üzerinde bir fiyatlama gerçekleşecek olursa 2400 ilk durak noktası diyebilirim. Çok fazla karaladık. Şöyle kaldıralım. Evet, önemli bir hafta da izlemiştik. Pazartesi ve cuma sakin ancak iki günün yoğunluğu aradaki 3 güne evrilmiş ve salı, çarşamba, perşembe önemli 3 gün demiştik ve bugün özellikle çarşamba günü 18 Mayıs yarın da hareketli bir gün olacak. Umarım güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur ve her zaman olduğu gibi ne diyorduk? Hatırlatmamızı yapalım. Herhangi bir ticarete girmeden önce finansal okuryazarlığımız yoksa mutlaka uzman danışmanlarımızdan bu konuda temel ve teknik olarak destek alabilirsiniz. Herkese şimdiden bol kazançlar.